Yeşilin içinde, Mahya Dağı'nın eteklerinde, İğneada'nın yanında, İstanbul'a yakın, denizi, ormanı, su kaynaklarıyla eşi benzeri olmayan bir bölge. Burası Demirköy'ün dere ve akarsularıyla meşhur Balaban Köyü, Velika 3. Hızla gelişen, geliştikçe değerlenen, geleceğiniz için yatırım fırsatı. Longoz ormanlarına komşu, yerleşim alanının bitişiğinde İğneada sahiline 20 kilometre, Demirköy'e 9 kilometre, Dupnisa Turistik Mağarası'na 12 kilometre. Yeşil Vadi Arsa ve Gayrimenkul olarak yılların deneyimiyle tamamı imarlı, ifrazlı, müstakil tapulu arsalar sunuyoruz. Uzman kadroyla arsa alım sürecinden inşa sürecine ve hatta arsanızın yeniden satış sürecine kadar hep yanınızdayız. Velika 3 projemizdeki 500 metrekare ile 530 metrekare arasında sınırlı sayıdaki arsamızla sizlere mutluluğun anahtarını veriyoruz. Bir yönünüz Kırklareli merkez, bir yanınız İstanbul. Tamamı imar planı yapılmış alan içinde kalan, kadastro yolları belirlenmiş ve resmi süreçleri tamamlanmış, elektrik ve su altyapılı, yatırım getirisi yüksek bir arsa sahibi olun. Eşi benzeri olmayan bir doğa, sağlıklı bir yaşama, organik besinlere ve tertemiz bir havaya da beraberinde sahip olun. İsterseniz huzurla yaşayın, isterseniz geleceğinizi güvence altına alın. Şimdi harekete geçin, zaman lehinize işlesin. Yeşil Vadi, en güvenilir yatırım vaadi.